Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Protus. Bugün arkadaşımla iki ve dört girelim dedik. Kankam hoş geldin videoya. Ee, şeye gidiyorum ben. Gelirsin oraya kanka. İlk, ilk başta niye açmadın diye soranlar olursa eğer e, biraz gezindik oradan. O yüzden dedim sizi de sıkmayayım. O yüzden açmadım yani videoyu. Kanka gel sen de hemen gidelim. Şu an seni bekliyorum hala. Maşallah bayağı yakındasın. Arkadaşlar, arkadaşım da yeni başladı oyuna. Artık o da bir Call of Duty'ci oldu. He kanka. Yakında e-sporculardan. Evet, şöyle bakınıyorum. Niye yemesin kanka ya? Kimse anasının karnında olmuyor yani. Herkes bileğiyle oluyor abi. Senin de olur. Gidelim kanka. Kimseyi göremedim. Gidelim gidelim. <clears throat> Evet, şimdi biraz adam aramamız lazım. Biraz adam bakacağız. Ama nereden bakacağız? Evet. Piperline. Acaba burada adam var mıdır? Evet var. Hem de iki kişi var. Kanka adamlar burada. Biri bir yerden ateş ediyor. Kanka sana geliyor. Aa, ben niye böyle bir şey yaptım ki? Çok güzel. Onda da can yok. Tamam öldü. Ama adrenalin var kanka, atarız. Gel kanka, al sana iki tane adrenalin benden. Hediye. Gidelim.
<laughs> Evet, biraz diklemesine oldu ama güzel oldu ya. Yakıştı. Hmm. Evet. Şimdi nereye bakalım? Farm'a bakalım. Evet, adamlar altımızda, gördün mü? Atladım kanka. Kanka. Geliyorum kanka. Madem başka yere bakıyor. Üst katta mısın sen? Tamam. Kıpırdama, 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 kıpırdama. Tamam, daha tuttuğun zaman gitmiyor kankacığım. Adrenalin vardı zaten sende. Aynen. Buradakilerin hepsi öldü. Temiz. Ne ararsan var kanka bunlar arkadaşlar da maşallah. Hepsi güzel lootlanmış bizim için. Evet, sesler var. Kanka adam gördüğün zaman bak drone'unu şu an açabilirsin mesela. Aç, havada dursun. Adam gördüğü zaman bak araç var, araç var. Adam var. Öldü. Kanka arkada araç vardı. Al o adrenalini. Şu adrenalini basayım hatta ben. Burada bir araç geliyordu. Geri gitti herhalde. Kanka bu taraflarda bir araç sesi geldi ama. Az araç çıktı yani. Arkadaki adama döndük. Araç burada. Araç burada kanka. Adam da burada herhalde.
Kanka adam seviye üç aynen öldü. Seviye üç yelek olduğu için iki saatte zor öldü. Ama aldık. Ha, o da bundan olabilir. Çünkü bu adam direkt bayıldı, ölmedi. Maşallah. Adamın lootu çok sağlam. Ama benim yeleğimi alayım abi ben. Ulan benim yelek de paramparça. Adamın yeleği var ama. Bak araç gördün mü? Bak araç burada tribe girmiş. Benim acilen yelek bulmam lazım. Bu yelek paramparça. Kanka seninki yüz elli de benimkisi yüzde on ikide. Yani yüzde on iki kalmış canım. Bir mermi atsa parçalanacak birisi. Evet, biri sıkıyor. Yok. Kanka içeride adam var herhalde. Üst katta herhalde. Kanka orada. Burada şu an kimse yok. Aynen. Kanka burada bir adam var. Burada bir adam var. Aynen. O vurduğum adamın arkadaşı herhalde. Oo bir dakika, bunlar iki mi? İki kişi bunlar. Kanka aşağıda var, yanında da var. O da öldü. Tamam, çok güzel. Bas abi canını bas. Oy. Aynen onlara gidiyorum. Ya yeleğim çok sıkıntılı. Adamlar sana sıktı bu arada, bana sıkmadı. O, o dibime giren adamı ben hiç görmedim bu arada, biliyor musun? Adam içeride. Öldü kanka. Vurdum vurdum. Temiz. Tamam, bir... Yok kanka, yelek görmedim. Aşağı kata indim. Evet, gördüm adamı. Yanında mı? Tamam, aldım birini daha.
Tamam kanka, o da gitti. Senin şey yakalandı. Bir tane şu içeride vurdum. Ha bak, adam içeride hala. Adam hala yere bakıyor. Oğlum yerde değilim lan, buradayım. Burada bir tane daha var kanka. Vurdum. Bunu da vurdum. Burada bir tane daha var. Kanka burada bir ayak sesi daha var ama. Bilmiyorum benim vurduğum adam mı? Evet. O da öldü kanka. Çok güzel. Bir tane daha var kanka önümde. Ama kaçma. Kaçma bak, ben çok gülerim kaçarsan. Kaçma bak. Kaçınca benim gülesim geliyor. Adam adrenalin basmaya çalıştı da yetişmedi. Evet. Güzel. Evet. Bu da gitti. Evet. Son iki kişi kaldı. Hmm, aynen. İçeride mi? Çok güzel. Son bir kişi. Yani Bahattin'ciğim, görüyorsun drone çok işe yarıyor. Yani arkadaşlar e, siz de iki kişi girdiğiniz zaman böyle seçimler yapabilirsiniz. Tabii size bağlı. Ama biz iki kişi girdiğimiz zaman drone ve düzenbaz ikilisi çok güzel oluyor gerçekten. Kanka yukarıda mı acaba adam? Acaba nerede? Bu arada on dokuz kill atmışım. Ne diyorsun kanka bu konu hakkında? Aslında bunda vurup yirmiye mi tamamlasam? Kankam sende kaç kill var? on numara. Gördüm zaten, öldü abi. Herkese çok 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 teşekkürler izlediğiniz için. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.